Ama arkadaşlar ben bir video çekecektim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Ben on parmak yazdım, hatta yirmi parmak yaptım. Sonra oyun bozuldu hem e, hemen yine beklemem gerek ya. Yani bu oyunda bir daha ben neden kaybettim? Çünkü hem ayak parmaklarımla hem de el parmaklarımla oynuyordum. Neyse. Videoyu yanlışlıkla durdurdum. Ya iki saat bunu bekleyemem ya. Şimdi bekleyebilirim. yedi saniye oldu. on parmak yapın. Ben on parmak yapacağım ama siz sakın ayak parmaklarınızı yapmayın. Şu an bütün parmaklarımla basıyorum ayak dışında. Az önce çünkü ayak parmaklarımla bastım. Öldüm. Gelme. Monster abi. Şu an çok hızlıyım petlerim sayesinde. Şu an şey gibi koşuyorum valla. Hüseyin Bolt gibi koşuyorum lan. Lan dur kardeşim. Yok yok. Dur. Ya dur bir. Ya arkadaşlar kardeşimin baskınına uğradık. Oğlum. Tamam ya, tamam. Tamam Ezgi, tamam ya. Ka- bir kardeşimin baskınına uğramadığım kaldı. Hem ayrıca videoyu durduramam çünkü siz bayağı şey kaçırırsınız. Parmaklarım yoruldu ya. Üst kaya gelirsem adamımdır. Gelmezsem adam değil. Üst kaya değilmiş ki oğlum bu. Koşuyorum, koşuyorum. Oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim. Koşuyorum, koşuyorum. Hayır lan. Gelme. İlk defa oyunu bitirdim, ilk defa.
Az önce kardeşim bana baskın yapmıştı değil mi? Şimdi ben ona... Az önce cinnet yaşandı. Şaka oğlum şaka. Hiç yaşanmadı. Zaten cinnet yaşansa... Ben kendime bir daha pet atmak istemiyorum. O biraz Backrooms'ta gezelim. O olana kadar biz de Backrooms'ta kalalım. Tıklayan tıklayan. O notu buldum. Acaba o notları toplayınca ne oluyor? Hiçbir şey değil mi? Burada neden böyle bir ışık kaynağı var? Çünkü ışık varmış lan. Ben görmedim. Acaba oyunu neden Backrooms temasında yaptılar? Oyun yani eskiden de, çok eskiden de Backrooms temasındaydı da ben galiba kayboldum. Lan oyun başlamış ya. Oyun başlamış ya da başlamışım lan. Yo, oyun başlamamış. Biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar bir tane pet, aç, pet açtım. İşten de çıka çıka bu çıktı. Equip. Ha, üç tane pet takabiliyormuşum. Tamam. Haydi koş kardeşim. Haydi koşun. Yarış yolcu, yolcusu kalmasın. Yine on parmak yapacağım. Başladı on parmak zamanı. Bu on parmak, kesinlikle on parmak yapın. Çünkü on on altı diyor. Sonuçta on parmak. iki iki. Artık iki iki geliyor, yirmi tane oluyorlar. Kaç lan kaç. Yani hiç yokmuş gibi kaç. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın tabii ki. Size burada çok uğraşıyorum. Allah. Sizin için geliyorum. Kazanmak için on parmak yapıyorum. Ve bunu yaparken az e, kemiklerim ağrıyor biliyor musunuz? Bu oyunu oynarken kemik ağlamız, ağlama ihtimali var. Hem kim böyle bir oyun yapar ki? Ya galiba kazanacağım. Siz de kesinlikle on parmak yapmayı unutmayın.
Bu arada neden abone olmayı unutmayın? Çünkü neden olmasın? Hedefimiz on bin, sonra bir milyon, sonra iki yüz milyon, sonra iki milyon, sonra yüz milyon, sonra kırk. Gerçi kırk milyon yüz önce de. Neyse, canavar yine bizi yakalayamadı. Biz proyuz lan bu oyunda. Oyuna e, bin, bu ikinci part ama yine de şey başardık. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz.